Senatok, başlayalım hemen seninle. Bir genel yorumunu alayım. Şampiyonaya gidiyoruz. Hava değişti. Uzaklaşmışken bir anda mutluluk merkezine döndü milli takım. Bunlar güzel değişimler. Kolay da olmaz ama yakaladık ve doğal bir şekilde yakaladık bunu.
Yani ben bu kadarını beklemiyordum, açık söyleyeyim. Hani ben Letonya'yı yenebileceğimizi düşünüyordum Montella'yla ama Hırvatistan maçında hani bir puan iyi diye düşünüyordum. Beklentim benim şahsen çok üzerinde oldu. Ee, yıllardır hepimiz benzer yakın yaşlardayız. Spor camiasının içindeyiz. Televizyoncu, gazeteci olarak ve yaş deyince bir güldü, ne oldu? <laughs> Ha, tamam.
Yok, başka bir şey.
Okey, tamam. Hani hepimizin tecrübeleri var belli çerçevede. Ben hep şunu gördüm. Hep karar vericinin önce doğru karar vermesi gerektiğini söyledim. Yani kimdir o? Hocadır, kimdir o? Başkandır. Oyuncuların üzerindeki karar verici kimse o kararı bir kere doğru verecek ki oyuncular da işlerini, yeteneklerini, potansiyellerini göstersinler. Bizim şöyle bir sıkıntımız oldu. Kendisi çok iyi niyetli, elinden geleni yapan e, bir kişi olmasına rağmen bizim milli takımımız için çok yeterli bir isim değildi Sayın Stefan Kuntz. Bunu da çok net şekilde e, birçok maçta gördük. E, Montella'nın şöyle bir şeyine bakıyorum, kariyerine bakıyorum. <clears throat> Milan'da altmış dört maç, Fiorentina'da yüz elli üç maç, Sampdoria'da yirmi yedi maç, Catania'da kırk maç, Roma'da on altı maç, Fiorentina'da bir daha yirmi yedi maç, Sevilla'da yirmi sekiz maç, sonra ülkemize geliyor Adana Demirspor'da yetmiş altı maç. Yani toplamda çok ciddi sayıda bir tecrübesi var. Maç pratiği var yani. Evet. Bizim önceki teknik adamımızın böyle bir maç pratiği yok.
Doğru.
Milan'da Inter'e karşı, Juventus'a karşı, Roma'ya karşı oynarken çalışıyorsun, analiz yapıyorsun, hata yapıyorsun, geliştiriyorsun. Roma'dayken keza Milan'a, Inter, Juventus'a karşı, Sevilla'dayken Barcelona, Real Madrid'e karşı oynuyorsun. Şimdi bunları yaşamış bir hocayla bunları hiç yaşamamış bir hocanın farkıdır bu.
Eğer bu <clears throat> kararı hayata geçirip icraata koymasaydık durum daha farklı olabilirdi. Burada medyanın da gerek ana akım medya, gerek dijital medya, gerek sosyal medyada futbol severlerin de yorumlarının ben çok önemli olduğu fikrindeyim.
Hmm.
Yani karar vericilerin baktığı noktalar medyanın geneli olursa eğer bütün herkes aynı tonda konuştu. Asla saygısızlık etmeden bazı istisnaları ayrı koyuyorum. Ama sosyal medyada da, dijitalde de, ana akım medyada da milli takımımızın iyiliği için, milli takımımızın potansiyelini gördüğümüz için ve üzüldüğümüz için hep bu eleştirileri yapmıştık. Şimdi gelinen noktada ise takım içinden de aldığımız bilgiler asla Kuntz'a saygısızlık yapmamakla birlikte hoca farkının çok büyük etki yarattığı düşüncesindeler.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Fenerbahçe'de Szymanski'ye özel maddeli koruma.
Fenerbahçe gösterdiği performansla Avrupa ekiplerinin takibine giren Sebastian Szymanski'nin sözleşmesini revize etmeye hazırlanıyor. Sezon başında transfer edilen Polonyalı'ya yeni bir kontrat imzalatılması gündemde. Yönetim çok yüksek bir serbest kalma bedeli koymak istiyor. Böylece sezon sonunda kapıyı çalacak kulüplerle istenen pazarlıklar yapılabilecek. Kulübün eli güçlü olacak. Peki söz konusu madde ne kadar olacak? Edinilen bilgiye göre Fenerbahçe yönetimi Sebastian Szymanski'nin menajeriyle yürüteceği görüşmelerde bu rakamın en az kırk beş milyon euro bandında olmasını istiyor. Kulüp yirmi dört yaşındaki futbolcuya devre arasında gelecek teklifleri ise seviyesi ne olursa olsun reddedecek. Szymanski şampiyonluk hedefinin en kilit isimlerinden biri olarak görülüyor. Bu nedenle sezonun bitmesi beklenecek. Napoli ve Fiorentina Szymanski için her maça scout yolluyor. Liverpool'da başarılı futbolcuyu göz hapsine almış durumda. Fenerbahçe kurmayları Polonyalı yeteneğin astronomik bir fiyata satılabileceğine inanıyor. Fenerbahçe'de Batshuayi'ye terapi kararı. Fenerbahçe alınan başarılı sonuçların ardından hem ligde hem Avrupa'da zirvede yer alırken moraller de tavan yaptı. Bu olumlu havaya rağmen Edin Dzeko'nun gelişiyle ikinci golcü konumuna gerileyen Batshuayi'nin moralsizliği ise gözlerden kaçmadı. Sarı lacivertli formayı Avrupa Konferans Ligi'nde üç yüz doksan dakika terleten ve üç kez rakip ağları havalandıran Belçikalı golcü Süper Lig'de ise seksen dakika şans bulurken gol atamadı. Sadece bir asist katkısı verdi. İstediği süreleri alamaması nedeniyle mutsuz olan sarı lacivertli futbolcu için teknik heyet düğmeye basacak. Tecrübeli golcüyü adeta terapiye alacak olan teknik heyet moralini düzeltmek için oyuncuyla birebir toplantılar yapacak. Edin Dzeko'nun yüksek formuna rağmen teknik heyet yoğun tempoda sakatlık ve performans düşüklüğü riskini düşünüyor. Dzeko otuz yedi yaşında olmasına rağmen bugüne kadar etkili bir performans ortaya koymuştu. Ancak Bosna Hersekli forvetin maç trafiğinde sorun yaşaması halinde Batshuayi'ye şans verecek. Bu yüzden teknik heyet tecrübeli forvetin süre aldığı dönemde hazır ve moralli olmasını istiyor. Fenerbahçe'nin gizli kahramanı İsmail Yüksek. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek yeni sezonun gizli kahramanlarından birisi oldu. Geçtiğimiz sezon Jorge Jesus'un takımda tuttuğu ve milli takıma kadar yükselen yirmi dört yaşındaki futbolcu çıkışını teknik direktör İsmail Kartal ile de sürdürüyor. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde uzun bir süre altı numara transferi için girişimlerde bulunan Sarı lacivertli ekip arzuladığı pozisyona transfer yapamadı. Ancak İsmail Yüksek yeni sezonda altı numara pozisyonu için müthiş bir performans ortaya koyarak beklentilere karşılık verebileceğini gösterdi. Hem Ali Koç hem de İsmail Kartal altı numara transferinin yapılacağı yönünde açıklamalar yapmıştı ve taraftarın bu yönde beklentisi vardı.
Transferin gerçekleşmemesinin ardından Kartal, geçtiğimiz sezon çıkış yapan İsmail Kartal'ı altı numara pozisyonu için önceliği yaptı. Yüksek, bu sezon şu ana kadar toplamda on dört kez sarı lacivertli formayı giyerken orta alandaki iyi performansının yanında bir gol ve iki asistlik katkısıyla da takımına direkt katkıda bulundu. İsmail Yüksek, Fenerbahçe'nin yanı sıra milli takımda da harika bir form grafiğine ulaştı. Fenerbahçe savunmasından inanılmaz performans. Fenerbahçe'nin bu sezonki başarısında gol yollarındaki etkili oyununun yanında defans hattındaki performansı rol oynuyor. Avrupa'nın beş büyük ligi ve Süper Lig'de rakip ceza sahasında topla buluşma ortalamasında en yüksek takımlar sıralamasında Fenerbahçe otuz sekiz ile üçüncü sırada yer alıyor. Sarı lacivertlilerin ofansın yanında defansta da rakamları göze çarpıyor. Fenerbahçe Süper Lig'de en fazla gole kapama yapan, rakiplerine en az isabetli şut fırsatı tanıyan takım olmayı da başardı. Arda Güler için P S G gerçeği. Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer olan Arda Güler için İspanya'dan flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basınında yer alan haberde transfer döneminde P S G'nin de Arda Güler ile ilgilendiği belirtildi. on sekiz yaşındaki futbolcunun Fransız devinden gelen ilgiye rağmen tercihini Real Madrid'den yana kullandığı hatırlatıldı. Arda Güler'in P S G'nin projesiyle ilgilenmemesinin Fransız ekibinin başkanı Nasser El Khelaifi'yi kızdırdığı öne sürüldü. P S G'nin de tıpkı Real Madrid gibi Arda Güler için yirmi milyon euro ödeyebileceği ve bu rakamın Fransız temsilcisi için bir sorun olmadığı kaydedildi. Nasser El Khelaifi'nin Arda'nın Real Madrid'i tercih etmesindeki nedenlere anlam veremediği ifade edildi. Katarlı başkanın Arda konusundaki kızgınlığından ardından Real Madrid'den transfer konusunda intikam almak ve İspanyol devine çalım atmak istediği öne sürüldü.